Şanlıurfa'nın zengin mutfak kültürü üst üste gelen zamlardan nasibini aldı. Şanlıurfa'da vatandaşların hemen her öğün tükettikleri isot ve kurutmalıklar acı olduğu gibi fiyatı da cep yakıyor.
Vallahi yeni isot bu
Geçtiğimiz yıl 100 lira ile 150 lira arasında satılan isot bu yıl artan maliyetlerden dolayı 250 lira ile 300 liraya satılıyor.
300 civarıdır. Ev isotu iyisi.
Artan fiyatlarla ilgili konuşan esnaf Ömer Özdemir, talep çok.
Yani yeni mahsuller çıktı. Tabii birinci ağızdır. Daha bunun ikinci ağzı var, üçüncü ağzı var.
Talep çok olduğu için de biber salçasına, isota, pul biberine yetmiyor. Biber fiyatlarına 50 liralık bir yükseliş var. Bunun nedeni ise akaryakıta ve işçiliğe gelen zamlar dedi.
De yetmiyor. Yani fiyatın yüksekliği, yani bir isotta bir 50 lira yükseliş var. O da işte akaryakıttandır, işçilik parasındandır. Onlar yükseldi. Yoksa isotta herhangi bir yükseliş yoktu. Taze isotta yükseliş yok. İşçilik pahalı, bir de akaryakıt pahalı olduğu için otomatikman oraya da yansıyor. Biber salçası şu anda 180 lira civarı gidiyor, ev yapımı en iyisi saf olan. Domates salçası da 80 ile 100 arası. Yani isot da 300'ü geçmemeye temenni ediyoruz ama inşallah geçmez, 300 lira civarıdır şimdi. Vallahi isotun faydasını say say bitmez ki. Her şeye faydalı. Şifa. Şifa deposu. Eskiden kimse çok fazla isotu bilmezdi. Şu anda herkes tirakisi olmuş. İsot olmayınca yemek bile yemiyorlar. Gerçekten de öyle yani. Eskiden biz de isotu biliyorduk. Şimdi maşallah herkes yiyor, herkes kullanıyor. Bir de tirakisi olmuşlar. İsot olmayınca yani yemek yiyemiyorlar. Yok yani tabii ki yani fark ediyor ama o kadar da fark etmiyor. Yani millet 5 kilo alacağına 2 kilo alıyor. 2 kilo alacağına 1 kilo alıyor. Ama geri kalmıyor. Düşme ihtimali yok. Bizim Türkiye'de fiyat hiçbir zaman düşmez de yükselir ama düşmez.